Ya bu ne ya? Lan bu nasıl vuruş lan?
Gayet de güzel.
Lan üflesem daha hızlı gider lan.
Şut çektim.
Üflesem daha hızlı gidecek.
Üfle.
Al. Ne oldu?
Ne oldu?
Ben sanıyorum üflesem daha hızlı atarım diye.
Doğru bu arada.
Doğru gördük.
<laughs> Gördük.
Selamlar ben Burak. Efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün ekiple beraber kafa futbolu oynayacağız. Bu videoya kafa topu sponsor olsa iyiymiş. <laughs> Aklınızda ne olsun. Efsane bir video için karşınızdayız arkadaşlar. Prodüksiyon ekibi inanılmaz bir iş başardı burada. Çok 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 güzel bir şey başardı. Onlara da alkış bu arada. Bu seri olsun istiyorum. Bu bir seri olsun diyorum. O yüzden çünkü malzemeye çok para harcadım. <laughs> Bu seri devam etsin diyorsanız like tuşuna basarsanız çok çok mutlu oluruz. Bir de videonun daha en başında abone olanlar siz benim canım ciğerimsiniz. Bu videoyla beraber abone olanlar yorumlara abone ke, like ke, pompa ke gibi şey onu yazmayın. O tarz şeyler yazarsanız çok sevinirim. Bugün ekiple beraber oynayacağız. Çato'yla ben adam alışacağız. Çatom hazır mısın?
Hazırım ama çok öncesinde bir şey söyleyeceğim.
Aldım verdim.
Arkadaşlar bir sonraki seride kimi? 3, biz üçümüz olacağız.
Aa!
Karşımıza kimler gelsin yorumlara yazın.
Kimlerle kapışalım onu da yorumlara yazın. Bir sonraki video onları davet edeceğiz. Gelen gelir ben bilmem.
Gelen gelir.
Aldım verdim. Aldım.
Verdim ya bir de.
Verdim.
Tamam. Aldım, verdim.
Aldım verdim. Bu hangi köyün oyunu ya?
Aldım, verdim.
Aldım ki ve gelmedi.
Aldım ki, verdim ki, koydum ki.
Verdi verdi.
Koydum.
Seç adamını seç.
Adamımı seçiyorum. Memişko.
Abi herifin kafa çok büyük.
<laughs> Memişko'mu aldım.
Bu haksızlık ama ya.
Yenildin, geçmiş olsun.
Ben burada gizli forvet Beko'yu tercih ediyorum arkadaşlar. Gel sonuncuyu taş kağıt makas.
Niye ben de?
Evet.
<laughs> Ben de sıra o zaman.
Belki derim.
Mühendis zekası.
Mühendis her zaman iyidir. Kuzen.
Mühendis iyiydi.
Abi ben sona kaldım.
Kuzen.
Yaş ortalamamız çok genç.
Arkadaşlar bu stratejikti. Biz böyle kıvra sağ kulvardan koşacağız kardeşim biz. Gel lan buraya.
Abi 90 dakika sal bizi yok edelim.
Bir ikna et kendi izleyicileri seni seçtiğimiz için.
Suriye'den geldim.
<laughs> Hemen maçlara başlıyoruz. Beyler önce taktikleri belirleyelim. Kim nerede oynamak istiyor?
Ben her yerde oynarım abi, sıkıntı yok. Ben forvet.
Tamam ben kaledeyim, orta saha sende.
5 liraya maç satılır.
Ya <laughs> siktir git.
Ne oluyor?
Tamam orta saha sende, forvet sende, kale bende, tamam mı?
Tamam abi.
Memo'nun zayıf noktası götü, tamam mı? Atılan her pandik gol demek. Öyle düşünün. Öyle düşünün, tamam mı?
Alttan vuruyoruz abi.
Hadi. 1, 2, 3, basket!
Bakın ben size güvendim. Mühendis sen mükemmelsin.
Ben kaledeyim.
Sen zaten Crocodile.
Zaten top geçirmem.
Sen Crocodile. Tamam mı? Kale sende.
Ben top geçirmem.
Şu kafa, bu kafa var ya nelere kadir.
Bu arada evet.
Onur abi forvetimiz ben mi olayım?
Forvetimiz sensin.
Sağ ol, sağ ol. Ben
Sen forvet sensin.
Tamam
orta sahada da oyun kuracağım.
Pati'nin zayıf noktası.
forvet orta saha. Ne?
Öpücük at. Öpücük at, golü koy. Tamam.
Süre doldu, süre doldu. Hadi hadi.
Süre mire yok ya.
Hadi süre kanal benim.
Tamam. Hemen geliyorum.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Siyah!
Hazırsak başlıyoruz. 3, 2, 1 başla.
Sen de o çato.
Adam.
Tamam ben de sakin ol.
Abi önüme atsana.
Abi boştayım abi pas.
Önüme at abi.
Oğlum tükürme piç.
Abi ne zaman gelir top?
Hadi oğlum. Geldi.
Pasa bak pasa.
Onur abi vur.
Lan.
Vur.
Geri geldi abi.
Gidiyor.
Ona abi pasla oyna.
Onur abi sen de vur. Onur abi vur.
Gel gel gel. Versin o, versin o.
Oğlum üflesene.
Abi ben üflüyorum, bana geri geliyor.
İçine çık, içine çık.
Sert üfle.
Ay, 3 korner bir bana.
Dur, dur taç atacağım ben.
Yok yok.
Ben taç atacağım. Ay.
Onur Bey.
Aç tamam. Kaç açacağım.
Hadi.
Muz orta hazır mısın? At kızıl.
Hadi.
Hadi.
Memo hadi. Hadi Memo.
Hadi çıkarım.
Vur. Beko vur.
Ona pas verdim, uzun pas.
Onur abi sen de. Helal Onur abi.
Bravo.
Ya.
Onur abiden çıktı.
Onur abiden çıktı.
Bir şey olmuyor ki çıkış. <laughs> Lan sen de ben kendi kaleme batayım.
Tamam. Ha, pas sende. Lan ağzıma girdi be. Kafa, tam kafayla atarsın onu. Dur bakayım.
Hadi.
Kafayla müdahale.
Çato havadayken. Hadi. Aa, gol gol hadi.
Gidiyor. Gidiyor gidiyor.
Hayır. Çato köşeden değdir.
Sekti.
Sektir kardeşim.
Abi hayır.
Gol git ya.
Lan ağzı alma.
Çatı gizli forvet.
Uzun.
Hadi hadi.
Çato attı bu arada. Ya hadi.
Aban aban.
Beko sen de niye üflüyorsun?
Abi ne yapayım abi?
Beko o tarafa üfle.
Beko ileri doğru üfle.
Üfleme mal.
Abi.
Hadi koçum Beko.
Hadi oğlum.
Aa!
Hadi.
Değil değil değil.
Hadi oğlum. Aa.
Önüm abi.
Sol kanatta, sol kanatta.
Ah, başım döndü bırakın.
Onur abi üfle oradan çarpıyor.
Dokunma bana. Gel.
Çıkardım. Ya.
Hadi Yato.
Abi bu Onur abi neymiş ya?
<laughs>
Abi alttan dürsene şunu ya.
Top geçmiyor ya.
Asıl ya top. Ya adam gibi üfle şu topa ya.
Ya ben oynamıyorum ya.
Tamam ben buradan böyle böyle yapayım, ondan daha etkili.
Abi öpeceğiz.
Ah, çok yoruldum lan.
Abi bir dinlenelim dur ya.
Bak pasa bak.
Arkadaşlar ben de kaleciyim bu arada.
Ya bu ne bu ya? Bu nasıl kötü bir oyun? Ey, ey, lan o ne?
Ay.
Ya Çato ne yapıyor? El var, penaltı.
Ne yapayım lan?
Memo'ya ben penaltı çekerim.
El var, el var. Hayır.
Penaltı var.
Hayır, senin adamın elle attı dışarı ya.
Beko penaltı.
Ay Çato yaptı.
Kaleden kaleye penaltı.
Hayır.
Ver, ver bana koy kızım.
Ya al penaltı tamam.
Yalandan penaltı aldık.
Penaltı da çok zor ama.
Engelliyorum hadi.
Bırak bırak. Ya Beko ya. Devam et, devam et Beko.
Lan öyle
Beko vur onu.
At onu.
Beko vur. Üfle lan.
Dönemiyorum, ayağımı gıdıklıyor bile.
gıdıklama.
Beko vur.
Lan gol olsun artık. Vurma.
Üfle!
Lan!
Gol be!
Ayağımı kim gıdıklıyor benim?
Alttan sana.
Alttan abi.
Altta. Aa, pardon pardon.
Abi o elin değil abi.
1-0 1-0.
Gel abi sen.
Ya.
Beyaz takım 1.
Haydi.
Hazır bana. Aa, bacağım kırıldı.
Kim? O mu atıyor?
Hayır hayır, ortadan gol olmaz.
Nasıl ortadan ya?
Ortada.
Öyle bir şey yok.
Lan bizim başlamamız lazım.
Hayır hayır.
Bizde bizde.
Bizim başımız lazım lan.
Kanal benim.
Bizde lan.
Buyurun ortadan kız hanım.
Kanal bu takımın.
Kanal bu tarafa. O zaman bizden başlar. Ver alın.
Attım.
Ağzının içine al.
Tabii havara.
Ah!
İşte Onur abi verdi pası.
Ah! Ah Onur abi bir daha. Bir daha.
Bir daha.
Onur abi ne yapıyor?
Ya yatı adam gibi üfle ya.
Abi Onur abim dedi ya.
Düzgün üfle ya.
Haydi abla gelsin.
Abi sol kanattan oynuyor.
Kızın o ne? <laughs> Şeytan taşlıyor.
Lan herkes bana üfleyecek. <laughs> Amına.
Bırak.
Ya Çato
Beko niye üflüyorsun?
Ya el var ya.
oynasana kardeşim.
Bir daha penaltı penaltı.
Penaltı. Penaltı.
Penaltı el var.
Penaltı.
El var kız hanım penaltı.
Senin gibi takım kaptanı ne diyeyim ben ya?
Elimle alasım geliyor.
Nereden nasıl çıkarıyordu zehir?
Hadi be.
Memo hadi Onur abi Memo.
Beko vur Beko.
Oğlum çok ters.
Onur abi verdi pası.
Onur abi gel.
Uzundan çak abi.
Ay
Ya.
Oy.
Onur abi haydi.
Abi zamanı oyna. Dur. Dur dur dur. Abi tükürmeyin.
Çıkar. <laughs>
Ya tükürmeyin.
Çato vurdun gol oldu.
Ay.
Aa, güzel kurtarış.
Oy nasıl kaleciyim bunu?
Harbiden ha.
Ya bu Yato hiçbir yaramadı burada ya.
Abi iki kişi üflüyor bana ya.
Biraz düzgün oynuyor ya.
Bak estetikliklere bakar mısın?
Abi ben çok
Estetikliklere. Top geldi. 3, 2, 1.
Lan gidiyor.
Abi.
Memişko üfle.
<laughs> Ya kafasıyla vurdu.
Ya devam arkanda.
Memişko dön arkaya.
Lan gol hadi. Ya Beko.
Aban aban aban. Tamam.
Ya Beko sana yazıklar olsun.
Kafasıyla vurdu ama haksızlık
Abi.
Sana aldığım
ya.
Ay.
transfer ücretlerine yazıklar olsun ya.
Elimden geleni yaptım.
Bak utandı çocuk, görüyor musun? Nasıl saklıyor kendini.
Sezon öncesi hazırlanamadık.
3, 2, 1.
Ya yeter ya.
Ya orta saha.
Beko vur!
Vur.
Vur!
Vur at onu.
Ya at artık şunu. Ya. Her top out ya. İnanılmaz bir forvet aldık ya.
3, 2, 1.
Ben de.
Beko at artık be! Beko vur be! Yat üfle ona. Yat üflersen ona. Helal Yato!
Gol.
Gol! Kafa dansı, kafa dansı.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
2-0 be.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyleyemezsin.
Ben boş kale oynamak istiyorum.
Hayır hayır.
3, 2,
Onur abi at önüme, at önüme, at önüme, at önüme.
1.
Dur çıkmadı çıkmadı.
Kale orası değil.
Çıkmadı, çıkmadı.
At onu.
Ah!
Lan ağzına Allah.
Lan abi!
Ya el var el var.
Vur!
El var, el var, el var, el var, el var,
El var, el var, el var.
Hayır hayır onu buradan
el var,
Gol!
müdahale Hayır
Ya el var, el var,
el var.
el var el var
el var.
Kafa dansı.
el var.
Gol.
Olmaz öyle buradan
Ya elle
Kafa
el yok.
atıyorlar ya.
dansı. Kafa dansı.
El var, el.
Adamlar elle gol atıyor
Kızlarım gol
Ya el var
ya.
değil mi?
ya.
Gol mü değil mi?
El var, orada eliyle aldı ya, eliyle
Gol mü değil mi?
Hayır.
aldı.
Omuz.
Buradaki topu öyle
Topu
Ya
çıkaracağız dedik.
ittim sahaya
ama olmaz ya bu adam.
Ben de hep öyle yaptı, iki de penaltı
ittim.
Kız, hayır sen böyle yaptın.
aldı. Evet, evet.
Sen böyle yaptın.
Bir dakika sessizlik.
Sen elini çıkardın diye ben de verdim.
Kızlar Hanım karar sizde.
Bir dakika VAR'a bakalım.
O hayır 3-0.
3-0 kafa dansı.
Gol! Oh oh diyoruz.
Kafa dansı.
Devre arası.
Devre arası. Abi bir dinlenirim ne olur. Bak bana öyle bakmayın arkadaş.
Abi hoş geldin. Abi burası şampiyonlar.
Bu nasıl manzara ya? <laughs> Beyler ne bu performans?
Ben sizi seçtim. Boşuna mı seçtim? 3 gol, 3'ü de haksız gol. <laughs> Şerefsizlikle gol. Gülmeyin lan. Sen adam gibi oynayacaksın. Sen. Problem neydi takımda?
Yeniyoruz abi. <laughs> Abi yeniyoruz.
Doğru ama. Helal beyler.
Bravo. Takım bu anne takım. Başkan belamızı hep. Oğlum sen nasıl kalecisin ya? Memo sana dedim ki koca kafalısın. Şöyle yapamıyorsun ya. 30 derece dönemiyorsun ya.
50 ateş.
Onur abi sen de Yato'yla öpüşüp durma kurban olayım. Topa üfle artık ya. Hep içine alıyorsun ya. Dışarı dışarı ya. Ben bir tane pozisyona giremedim.
Haklısın.
Alıyorsun topu bak.
50 ateş. 50 ateş.
Defansa gelen bütün toplar hepsi kalede. Sen içeri atıyorsun ya. Nasıl bir dudak var? Üfleyeceksin birazcık. Ne?
Para ateş edip karışmasın.
Para mı? Para mı aldın lan? Hocam yalnız para alınmaması lazımdı ya.
İkinci yarı için sahaları değiştik. Bu sefer biz taktiksel bir hamle gittik. Ben forvette kendimi değerlendirmek istedim. Beko'dan bir bok olmadığı için ortaya koyduk. Yato zaten Allah belası dursun diye kaleye koyduk. Sizde bir değişiklik görmüyoruz arkadaşlar.
Biz taktik değiştirdik. Daha açık oynuyoruz.
Yok bir sakin.
Peki. O zaman buyurun kızlarım.
3, 2, 1, go.
Ne koyayım böyle oyunu.
Oy.
<laughs>
Abi solunda abi. Yağmur mu yağıyor ya?
Oo çok güzel pas verdim.
Sen de o.
Çatı bunu değerlendirmen lazım.
Oğlum sen de sen bir dakika. Sen de.
Gol mü?
Ya.
Gole bak be, gole bak be. Kafanı attı, kafanı attı.
Kafa attı.
Ya ama
Sana uzun
Oğlum
ya.
pas verdim buradan bu sıfır ya.
bunların dansı bile yok. Daha denemediler bile.
Ona vurdu mu gol?
Vur.
Vurdu mu gol?
Kale.
Hop.
Geldi ilk gol.
Yato aman, aman Yato.
Kale.
Çok güzel.
Oyna kale. Kale oyna.
Helal.
Yato ileri oğlum, ileri.
Yoruldum. Kale oyna kale.
Yato ileri Yato.
Kale oyna kale.
Lan kendi kendine atacaksın. Güzel. Duvardan.
Boynu uzadı.
Hop.
Yato aman.
Helal haydi.
Hadi.
Yato vurma Yato.
Girer o.
Güzel.
Memo dön. Memo.
Hayır.
Gol gol. Helal Memo.
Aa.
La tükürme sırasını.
<laughs>
Attım Onur abi, pas
Onur abi.
Aa aman.
sende. Gol geldi.
Aman beyler. Çok güzel. Ah be, bir duvardan çarp. Ortada.
Hop.
Gol!
Go.
Gol!
Kafalar.
Gol!
Kafalar.
Kafadan Kafadan.
Go.
Üflesem girerdi.
Çek.
Ya.
İçine çek. <laughs> İçine çek.
4-1.
Ne pas verdim
Arkadaşlar
Helal helal.
ya.
Attık bir tane bari.
bu arada sahayı güncelledik. Köşelere ek kattık, haberiniz olsun.
Kat çıktık.
Oğlum atın.
3, 2, 1.
Bu niye?
Abi
Tiri mi?
Oğlum.
adamlar okumuş
Ben durur musunuz bir saniye?
Lan o nasıl hareket?
Oo eliyle.
Daha ne el olsun ya?
Al sana. Çatı uzun pas verdim kardeşim.
Arkanda arkanda. Dönmen lazım.
Aa ne tükürüyorum şey.
<laughs> Ya sen niye bize
Memo geldi.
Lan.
gol atıyorsun?
Gol gol.
Hadi.
Atmadım atmadım.
Devam devam, girmedi girmedi.
Salak.
Atın oradan.
Aban.
Beko üfle Beko, yarının yokmuş gibi.
Ay dönmüyor bu.
Ya canım çıktı. Onur abi
Beko üfle Beko.
Nerede?
ensende, ensende.
Gayet içine kardeşim.
Abi arkanda.
Yanıma.
Dur, Egon'un hareketi yapacağım bak dur.
Tamam çok iyi. Beko üf Beko.
Ya abi
Vur Beko.
Uzun verdim, uzun verdim. Gol geldi.
Aman Yato aman.
Bak dudaklara büzerek vurun daha. Evet işte bu. Ya Beko ne yapıyorsun?
Bek al şunu.
Lan.
Abi topu öpme.
Ya öpme şu topu ya.
Oy.
O ne oğlum öyle?
Çato attın kardeşim onu.
Degaj attı adam.
Sen de abi, sen de abi. Gol.
Ya Çato senin yaptın.
Gole bak, kafa nasıl?
Ya sen.
Kafa nasıl? Kafa nasıl?
Abi bütün golleri kendi kalemize atıyoruz ya.
Ama bir dakika Yato biraz daha istekli. 3, 2, 1.
Abi kamerası.
Gol!
Gol.
<laughs>
Sana yazık.
Benim oturuşu bir çeksene. Benim bacaklarım ağrıdı. Bir mola verelim bana.
Benim de her yerim ağrıdı.
Ben Bağcılar oturuyorum şu an abla yani.
2, 1.
Oy. Oy. O neymiş ya?
Memo kafanı çevir artık Memo.
Memişko dön biraz yana. Çevir Memo.
Abi at onu.
Memo.
Abi.
Gole bak! Gole bak! Oğlum biz nasıl bir takım? Benim tansiyonum düştü be.
Abi ben bayılacağım ya. Abi bunun turnuvası var mı, ona katılalım.
Abi ben öldüm bu arada arkadaşlar.
Altı.
Masa mobil takımı.
Tamam buradan salıyorum.
3, 2, 1.
Ya vur niye?
Çato. Hadi ısıt şunu ne olur ısıt.
Ne yapıyor lan?
Dön elinle al, elinle. Elinle al.
Isıt. Çevir
Topla kimler
Sen
kafayı.
kimler öpüştü ya.
öldün mü orada oğlum?
Evet çok güzel.
Sen nasıl kalecisin ya? Onu abi vur oradan. Onu abi vur abi. Helal abi.
Helal.
Lan!
Gitti abi.
Girdi mi?
Lan Yato!
Girdi mi? Gir artık.
Yato kurtar şunu!
Ama gol.
Yato ağzını!
Kafa dansı. Kafa dansı.
Abi
Bu ne?
Ay.
nefes kalmadı abi.
Bu ne kardeşim?
Nefes kalmadı abi.
Ya Çato ile Yato'yu değiştiremiyor muyuz ya?
Koynumuzda yılan beslemişiz.
Oğlum bir işe yaramıyor, duruyor kendi kalesine gol atıyor çünkü.
Yılan.
Kaç kaç?
6, 2, 3, 2, 1.
Döndüm buradan.
<laughs>
<laughs>
Devam.
Yana kaleye.
Bak alttan.
La Çato kendine çekeceksin, sen niye üflüyorsun?
Ya bunlar hep düşüyor. Evet.
Lan! Ben içime şey... <laughs>
Lan neyse tutun artık.
Onu abi sen. <laughs> Attım abi. Uzun pas.
Abi ne yapıyorsun?
Adam pekmen oldu.
Vurdu.
Yato hayır!
Abi ben gülmekten oynayamıyorum.
Hadi hadi. Hadi.
Lan Beko üflesenize!
Nefes kalmadı.
Gol mü?
Beko hadi bir şey.
Ye onu, ye onu. Abi çalım at, bacak arası.
El var hocam.
Ya o ne be?
Hocam el var.
Ya önüne koyuyor.
Attım.
Gol gol.
Hani? <laughs> Memo tükendi.
Çıkardım vallahi çıkardım.
Taç. Beyler başım döndü.
Abi.
3, 2, 1.
Salalım bir tane daha yiyelim.
Ama.
Ya düşürmeyin artık.
El var hocam.
Lan bir çıkarayım
Ya bu ne?
Hocam el var ama ya.
topu amına.
Ego Bey ne yapıyorsunuz efendim?
Penaltı penaltı.
Penaltı olması lazım ya.
Oyna devam. Oy.
Evet.
<laughs>
Kulağım lazım.
15,
Lan nerede?
14,
Attım Çato vur.
Aa gidiyor gidiyor gidiyor.
Çato vur.
Çatı sen de o.
13,
Çato bir gol attı.
Lan!
Çatı gol!
Gol!
10 saniye kaldı, kazandık.
Gol!
Kaleci vuruşu.
6, 3,
Abla kaleci vuruşu.
Oğlum ne olursa.
6-3.
Lan adam yok bizde.
Abi çok üzüldüm yediğimiz.
<laughs>
3, 2, 1, 12, 11,
Hadi.
Ama Bebişko kendi
10,
Beko üfle oradan, Beko üfle oradan.
başına üfle bir kim kontrol
Abi bu nasıl bir sahne?
Hadi.
üfleyemiyor adam.
7,
Memo hadi seni!
Abi dur.
Hadi.
Lan kulağıma su kaçtı.
Masaya vuruyor.
Hadi.
Masaya vuruyor hocam.
Beko üfle.
Üfle Beko.
Hayır.
Hayır o ne? O nerede duruyor?
Tüküreceğim şimdi topa.
Lan onu orada nasıl durdu?
Gol!
Gol!
Kafa dansı!
Kafa dansı!
Kafa dansı! Hocam bitir hocam.
7-2 ile bu maç bitmiştir.
Kafa dansı!
Senin kafanı senin kafanı sokayım seni.
Şiddet var.
Beyler ne olur çıkalım. Kazanan takım biz olduk. Bu arada bir sonraki bölümde kimlerle oynayacaksak onlar için de özel kupa yapacağız. Yorumlara yazmayı unutmayın kimlerle devam edeceğimizi. Bir de like tuşuna basıp abone olmayı da unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok çok iyi davranın. Bay bay. Kazanan takım bravo.